Kıvırcık fidesi ekeceğim. Kıvırcık fidelerim burada. Bunları ben evde yetiştirdim. Ben çoğu şeyi, misal mısır hariç, fasulye hariç, maydanoz, kıvırcık, bu gibi şeyleri dahil, işte e, biberi, patlıcanı, bunları zaten fideden yetiştiriyorum. Bu tip yeşillikleri dahil fideden yetiştiriyorum. Neden? Ev ortamında zaten sıcak bir ortam. Fidelerin büyümesi için daha verimli. E, tohumların çimlenmesi için daha verimli bir ortam. Evde çimlendiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra getiriyorum, toprağa ekiyorum. Toprağa ekerken bunda da kullandığım gübre benim kanatlı gübresi. Çünkü ben bunu daha önce çok denedim. Kanatlı gübresini. Mesela fasulyeler inek gübresini çok seviyor. Ee, mısırlar yine inek gübresini, koyun gübresini çok seviyor mısırlar özellikle. Ama bu yeşilliklerde ben kuş gübresini yani iki kat daha verimli gördüm. Çok daha hızlı büyüyorlar. Çok daha sağlıklı oluyorlar. Nasıl uyguluyorum derseniz şurada aşağı yukarı bir metrelik bir alan düşünün. Bir kürek kuş gübresini, kanatlı gübresini toprakla karıştırıyorum. Olay bu kadar basit. Yöntem bu kadar basit. Bu arada benim biliyorsunuz hep doğal gübre kullanıyorum. Tavuk gübrem de doğal. Tabii bunda şöyle bir şey var. Benim kanatlılarımın yemiş olduğu yem de doğal. Yani ben buğdaydan başka hiçbir şey vermiyorum. Verdiğim buğday da doğal. Ata tohumundan. Yani doğal tarımın doğal tarımını yapıyorum diyebilirsiniz. Buradaki olay ne? Mesela kanatlarınıza hazır yem yediriyorsunuz. Hazır yemin içeriğinde ne var ne yok bilemiyorum. Hani tabii o da organiktir. Ona da bir şey diyemiyorum. Ama benim içim böyle rahat ediyor. Gübremi dahi kendim en doğal şekilde üretiyorum. Çok da güzel verimler alıyorum. Bunlar da herkesin yapabileceği tarzda küçük bir bahçesi olan herkes kendi bahçesi için kendi gübresini üretebilir. Hatta ev yapımı mutfak artıklarından bile gübre nasıl yapılır onların bile tarifini verdim. Daha da vereceğim. Ve tüm verdiğim tariflerin hepsi de denenmiş tarifler. Fide ekmek için en önemli kısım zaten toprağı hazırlamak. Toprağı hazırladık. Geri kalan durum bu. Fidemizi ekiyoruz. Şu tam yaprakların çıkmaya başladığı noktaya kadar da toprağa gömüyoruz.
Olay bu kadar basit. Bunları normalde ektikten sonra ne yapıyoruz? Can suyu vermemiz gerekiyor. Ama toprak şu anda gayet nemli. Burası malum Karadeniz. Burada yağmur durumunu da az çok tahmin edebiliyorsunuz. O yüzden şu anda can suyu vermiyorum. Ama toprağın nemli olmadığı zamanlarda mutlaka bir can suyu vermeniz gerekiyor. Dikerken aralığım yaklaşık on beş santim. Gayet yeterli. Evet. Bizim işimiz bu kadar. Gerisi kıvırcıklarla toprak arasında.